Kamuran abi. Canım benim. Yine bize saldıracak mısın Kamuran abi? Oo, bu da soru mu? Oğlum ok at. Murra! Gel buraya. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop, ya, ya. Hop, hop. Gel buraya. Hop, bam. Hop, hop, hop. Hop, bam. Aa, yetti artık. Sen fazla bile yaşadın. Ah, oğlum ok at şunlara. Eyvallah oğlum. Muhteşem atışlarım var. Şimdi oha, her taraftan adam çıkıyor lan. Hop. Abi şu şeyi en son alacağız. Bunu en son alacağız. Bu ağır adamı. Önce meleklerini öldüreceğiz. Hurilerini öldüreceğiz önce. Diyecektim ki öldü zaten. Tamam, hurileri öldürmeye gerek kalmadı. Hop. Hurra! Abi çok güzel ya. Hoppa! Hurra! Hoppa! Hop! Hurra! Ya kaçıyor bir de şerefsiz ha. Kaçamazsın.